Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizleri orkidelerimle birlikte karşıladım. Bugünkü videomuzun konusu orkideler. Orkidelerle ilgili kısa olarak bilgiler vermeye çalışacağım. Bugün sizlere çiçekler için şahane, çok güzel bir çiçek kürü tarifi vereceğim arkadaşlar. Eğer yapıp verersinizse çiçeklerinize on günün içinde farkı göreceksiniz. Orkidelerinizde bol bol kökler olmasını istiyorsunuzsa, köklerinin yeniden canlanmasını istiyorsunuzsa, yeni yaprak çıkarmasını istiyorsunuzsa, yaprakları koyu yeşil olmasını istiyorsunuzsa bu videonu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Bol fosforlu, bol magnezyumlu, bol azot vitaminli, bol kalsiyum vitaminli bir kür tarifi vereceğim. Bağbancılar bütün ağaçlarında kullanıyorlar. Bahçe çiçeklerinde kullanıyorlar. Meyve ağaçlarına veriyorlar. Çok güzel bir kürdü. Ben orkidelerime on gün önce deneme yaptım arkadaşlar. Bugün sizlere göstereceğim farkı, nasıl bir gelişimi, değişiği hepsini sizlerle bölüşeceğim. Yapıp verdiğim kürleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Sonucunu görmediğim kürü hiçbir şekilde sizlerle bölüşmem, paylaşmam. Bugün de sizlere farkı gördüğüm için bu videonu çekmeye karar verdim. Sizlerle bölüşmeye karar verdim. Bakın bu orkidemi ben on gün önce yapıp vermiştim. Şimdi sizlere göstereyim. Bakın görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar kök durmuştu. Yeniden canlanmaya başladı. Orkidelerimin çok güzel kökleri aktif bir şekilde çalışmaya başladı. Kökleri canlandı. İnşallah ilkbaharda yine de çiçek açacaklar. Bir orkide yılda iki kere çiçek açabiliyor arkadaşlar normal bir şekilde. Çiçeği dökülen orkideler. Bakın bu şekilde yeni yapraklar çıkarmaya başladılar. Orkidelerim çok sağlıklı, çok güzel, aktif bir şekilde kökleri çalışıyor. Sadece beş tane orkidem var arkadaşlar benim. Bugüne kadar sizlerle bölüşüyorum. Yapıp verdiğim kürleri hepsini sizlerle paylaşıyorum. Benim orkidelerimde bir bozulmalar yok, çürümeler yok, mantar hastalığı yok. Hepsi çok güzel, sağlıklı büyüyorlar ve aktif bir şekilde kökleri çalışıyor. Yaptığım kürlerin sayesinde bakın görmüş olduğunuz gibi hepsini sizlerle bölüşüyorum arkadaşlar. Aynı çiçekleri bölüşüyorum. Aynı çiçeği yapıp veriyorum. on gün sonra, bir hafta sonra yine paylaşıyorum. Aynı şekilde daha güzel haliyle paylaşıyorum sizlere. Köklerini görebiliyor musunuz? Ne kadar güzel, sağlıklı ve aktif bir şekilde çalışma başladı orkidelerimin köklerinde. Bugün de sizlere Yaptığım kürü bölüşmek istediğim. İnanın gönül rahatlığıyla verebilirsiniz çiçeklerinize. Çiçeklerinizin bu şekilde güzel güzel açmasını istiyorsunuzsa bu şekilde besinler verin arkadaşlar. Hazır besinden biraz kaçının. Ben hep doğal besinlerle besliyorum çiçeklerimi. Sizler de görebiliyorsunuz arkadaşlar. Hepiniz beni takip eden takipçilerim. Hep aynı çiçeği sizlerle paylaşıyorum ve günü günden ne kadar güzelleştiğini de görebiliyorsunuz. Şimdi ben sizlere kürümü göstereyim. Hangi kürü kullanacağımı. Bakın. Kül. Odun külü arkadaşlar. Basit bir besin. Bu basit bir kül dediğimizin içinde o kadar vitamin var ki. Fosfor var, kalsiyum var, magnezyum var, azot vitamini var. Çok güzel faydalı bir kür, çok güzel faydalı bir besin arkadaşlar. Bütün bitkiler için çok faydalı bir besin. Ben menekşelerimde de kullanıyorum. Sadece bir çorba kaşığı suya karıştırıp bir çorba kaşığı ölçüsünde veriyorum her menekşeme. Geçen dün akşam menekşe videosu da paylaşmıştım. Oradan da izleyebilirsiniz. Menekşelerim de çok güzel, sağlıklı. Bu şekilde külü toplayabilirsiniz. Kebapçıdan alabilirsiniz. Pikniğe giderken mangal yaktığınızda külü toplayabilirsiniz. Basit bir kül çiçeklerinizi o kadar güzel coşturuyor ki, o kadar güzel sağlıklı kökler çıkarır ki kendiniz kendi gözlerinize inanamayacaksınız arkadaşlar, inanın. Ölçümüzü sizlerle paylaşayım. bir litre suyumuzun içine suyu özellikle söylüyorum. iki üç gün bekletin, dinlenmiş su olması gerekiyor. Eğer suyu dinlendirmeseniz çiçeklerinizin köklerine zarar vereceksiniz. bir litre suya bir çorba kaşığı kül koyuyoruz. Bu külle suyu iyice karıştırıyoruz arkadaşlar. İkisi birbirine karışması için iyice karıştırmamız gerekiyor. Daha sonra sizlerle birlikte sizlere göstererek, sizlerle paylaşarak çiçeklerimi sulayacağım. on günün içinde farkı göreceksiniz arkadaşlar. Ben verdim ve çiçeklerimde sonucu gördükten sonra sizlerle paylaşıyorum. İki hafta önce sardunyalarıma vermiştim ben. Kül vitaminini yapıp sardunyalarım o kadar güzelleşti ki ilerleyen zamanlarda yine de göstereceğim ben sizlere sardunyalarımı. Bazı hanımlarımız orkidelere de verebilir miyiz yazmışlar yorum olarak o videomun altına. Ben yalan konuşmayı çok sevmiyorum arkadaşlar. Çünkü yapmadığım bir şeyi, denemediğim bir şeyi sizlerle paylaşmak istemiyorum. O yorumdan sonra ben hemen bir orkidemde deneme yaptım ve sonuçlarını gördüm. on günün içinde ne kadar güzelleştiğini gördüm. Kökleri yeniden canlandığını gördükten sonra bu videoyu sizlerle paylaşmaya karar verdim. Çünkü külün ne kadar faydalarını gördüm ben.
Bu şekilde hava köklerinin üzerine dökeceksiniz arkadaşlar. Yaprak diplerine değdirmeyin. Eğer yaprak diplerinde su toplanarsa, kalarsa mantara yol açmış oluyoruz. Bir kağıt mendille kurulayabilirsiniz. Bu şekilde on beş yirmi dakika, yirmi beş dakika bekletebilirsiniz suyun içinde. İyice suyu çeksin, kökleri ıslansın. Daha sonra suyunu boşaltıp süzüp yerini aydınlık bir yere koyabilirsiniz arkadaşlar. Biraz da pencerenizi açık bırakarsınızsa havalandırırsınız. Havalandırmak çok önemli bir orkide için. Bu şekilde benim orkidelerime bakın. Çok güzel, sağlıklı. Yapraklarının güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel, sağlıklı, sert yaprakları var. Koyu yeşil yaprakları var. Yeni güzelliklerim geliyor. Yeni yapraklar çıkıyor arkadaşlar. Bu şekilde bir bakım yapıyorum. Yaptığım bakımı, yaptığım kürleri de sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Bir maşallahınızı alayım. Orkidelerimde bir bozulmalar yok. Ben beş tane orkidem var. Hep sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar bu orkidelerimi. Yaptığım kürlerin sayesinde o kadar güzelleşiyorlar ki, o kadar canlanıyorlar ki. Bakın bu şekilde göstereyim sizlere net bir şekilde. Yeni küçük bir misafirimiz geliyor. Bakın görebiliyor musunuz? Yaprak çıkıyor arkadaşlar. Kül vitaminini verdikten sonra on gün sonra yeni yaprağımız geldi. Yeni aktif bir kökümüz canlandı. Topraktaki kökler canlanmaya başladı. Orkideler o kadar da zor bir bitki değil arkadaşlar. Bana göre zor bir bitki değil. Sadece konumuna dikkat edin, suyuna dikkat edin, ışığına dikkat edin. Güneşi çok seviyor. Özellikle kış güneşini seviyor. Yaz, sonbahar, ilkbahar yakıcı güneşlerini sevmiyor arkadaşlar. Hemen yaprağı yanabiliyor. Bu şekilde hafiften bir güneş görsün perde arkasından. Yaprakları güneş vitaminini alması gerekiyor. Çünkü yaprakları güneş vitaminini almasa, demir vitaminini almasa çiçeklerimiz cansız oluyor arkadaşlar. Her türlü vitamin almasını sağlayın. Ağaç kabuklarının içinde büyüdüğü için vitaminler bitiyor arkadaşlar. O yüzden biz doğal olarak beslememiz gerekiyor orkidelerimizi. Bu şekilde bir bakım yapıyoruz orkidelerimize. Çok güzel, sağlıklı, güzel çiçek açan orkidelerimiz oluyor. Ben hep sizlerle paylaşıyorum. Hep sizlerle bölüşüyorum. Umarım sizlere faydalı bilgiler de veriyorum arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar olsun. Kalın sağlıcakla. Yeni videolarda yeni güzel bilgilerle görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın güzel takipçilerim.